Erdoğan tüm bu zam kasırgasını 31 Aralık gecesine saklayarak bu ülkenin memuruna, emeklisine de büyük bir tuzak kurmuştur. Bu zamlar Aralık ayı içinde yapılsaydı memurun, emeklinin 2022'de alacağı ücret ve aylıklara enflasyon farkı olarak bu zamlar yansıyacaktı. Milyonlarca emekçiye yapılacak ücret artışları da bu zamlar dikkate alınarak belirlenecekti. Ama Erdoğan millete kurduğu bu kumpasla millete karşı ne kadar acımasız olduğunu bir kez daha gösterdi. Bu fahiş zamların emekliyi, memuru ezmesinin önünü açtı. Şimdi memura, emekliye 2021'in ikinci yarısı için %22,5 enflasyon farkı vereceklermiş. Ama bu enflasyon farkı daha cebe girmeden, daha açıklanmadan son enerji zamlarıyla memurun, emeklinin, emekçinin elinde avucunda hiçbir şey kalmadı. Bunun adı, açıkça ifade edeyim, organize kötülüktür. Bunun adı zulümdür, zulüm. Şimdi buradan çok açık bir çağrıda bulunuyor. Erdoğan, memur ve emeklinin son zamlarla gasp ettiği bu hakkını mutlaka telafi etmelidir. Enflasyon farkına ilave olarak bir maaş artışı mutlaka verilmelidir. İlave bir maaş artışı. Aksi takdirde emeklinin de memurun da kul hakkı yenmiş olur. Bunun hesabını da iki cihanda kimse veremez.